Ablam nerede baba?
Ne oldu baba? Baba söylesene, Nergis nerede?
Buluşma olmadı.
Ne demek buluşma olmadı?
Olmadı işte. Birileri benden önce gitmiş. Gittiğimde ortalık savaş yeri gibiydi. Bir sürü ceset.
Ablam?
Yok. Götürmüşler.
Kim götürmüş?
Bilmiyorum.
Belliydi böyle olacağı. Sana 40 defa söyledim baba. 40 defa söyledim, polis dedim.
Ben de sana 40 defa olmaz dedim. Adamların şakası yok. En ufak şüphede acımazlar.
Şimdi ne oldu? Ha söylesene, ne değişti? Giderken hayatın pahasına falan dedin, söz verdin. Ne oldu? Getirebildin mi ablamı?
Onu getireceğine söz vermiştim baba. Tamam artık yeter. Ya birbirimizi suçlamanın sırası değil şu anda.
Bize her şeyi anlattığına emin misin baba?
Ne demek bu?
Bizden sakladığın şey ne baba?
Bir şey sakladım yok. Anladın mı? Hiçbir şey. Hiçbir şey saklamıyorum ben.
Bu böyle olmayacak. Ben polisi arıyorum.
Bırak o telefonu.
Sen şansını denedin baba. Sıra bende.
Haklı Cevdet. Artık tam zamanı, bırak arasın.
Dur bir dakika. Nergis hastanede.
Kızınız Nergis Emiroğlu Yeni Beykoz Hastanesi'ne götürülüyor.
Ver bakayım. Gizli numara.
Hadi çıkalım çabuk çabuk.
İyiyim, iyiyim. Merak etmeyin beni.
Kimin yaptığını görebildin mi?
Hayır, göremedim.
Tamam, biz şimdi hemen yanına geliyoruz, tamam mı tatlım?
Hayır, hayır, gelmeyin, gelmeyin. Biraz dinlenmek istiyorum. Yani yanlış anlamayın ama kendime bile tahammül edemiyorum.
Tamam. Bir şeye ihtiyacın var mı peki?
Yok, yok canım. Dediğim gibi sadece biraz uyumak istiyorum. Tamam güzelim. Ama bir şeye ihtiyacın olursa mutlaka bizi ara, olur mu?
Beste'yi merak etme ha. Ben ona burada bayağı iyi bakıyorum. Şimdi bana böyle davrandığına bakma. Biliyorsun bana hasta olduğu için böyle yapıyor.
<laughs> Yemin ediyorum delisiniz siz ya. Hadi öpüyorum sizi çok.
Tamam, bay bay. Çok seviyoruz seni.
Dikkat et.
Ben de sizi seviyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Acil durumda bu düğmeye basarak beni çağırabilirsiniz.
Tabii çok sağ olun.
Abla iyi misin?
Canım, canım, canım iyiyim. İyiyim, merak etme.
Geçmiş olsun Nergis. Büyük geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Nergis. İyi misin kızım? Hadi bana iyi olduğunu söyle.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.